Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuktan yumuşak, şahane bir çiçek poğaça tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Hamuru için yoğurma kabına bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki adet yumurta sarılarını üzeri için ayırdım. bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekeri, bir tatlı kaşığı tuz, beş buçuk altı su bardağına yakın unu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurup toparladım. Sonrasında üzerini kapatarak bir saat mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalandı, gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Hemen şöyle tezgaha alıp toparladıktan sonra on iki tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Yaptığım bezeleri tezgahta videodaki gibi oklava ya da merdane ile tatlı tabağından biraz büyük olacak şekilde açarak incelttim. Oda ısısında bulunan tereyağı ile üzerine yağ sürüp ikiye katladım. Uç kısımlarına kaşar peynirinden koyup iki taraftan sarıp ortada birleştirdim. Uç kısımlarını sıkıştırarak kelepçeli kalıba aldım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Bu arada dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Vermiş olduğum bu poğaça hamuruyla istediğiniz poğaçaları yapabilirsiniz. Harika bir poğaça hamuru tarifidir. Sonuncu bezeyi yuvarlayıp ortaya koydum. Üzerini kapatıp on beş yirmi dakika tepsi mayası için beklettim. Sonrasında üzerine ayırdığım yumurta sarısını fırça ile sürerek üzerine keten tohumu serpiştirerek yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırına pişirmeye gönderdim. Poğaçam pişti, fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hemen şöyle kelepçeli kalıptan çıkartıp sizlere güzelliğini göstermek istiyorum. Kesinlikle bu lezzeti deneyin arkadaşlar. Tarifimin son hali bu şekilde. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarife küçük de olsa bir beğeni bırakmayı unutmayın. Farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.